Bizim çaptırdığımız onlar. Ben şehit annesiyim kızım. El ve hastalıklar sebebi o. Hiçbir şeyim yoktu. Allah'a şükür taş gibiydi. İşte ölüm evli gitti, bir de üstelik altı aylık. Kiracımız kızıyla anlaşmışlar. Biz de ev verdiydik. Dokuz aylık asker bir al bayrak çekti çıktı geldi. Biz onu gelecek diye, izine gelecek diye bekliyorduk. Şeyde Van Başkale'de. Van Başkale'de çatışmada vurmuşlar. İşte kalp, ilk şeyde kalp, iki sene sonra Adem şey oldu ki kalp krizi geçirdim. Üç sefer anca oldum. Şimdi şekerde, tansiyonda. Bura oğlanın evinde oturuyorum. Bu oğlumun evi. Allah razı olsun benim. Gece konduyordu. Bizi oradan burayı alınca bizi burada rahat olsunlar diye getirdi. Allah razı olsun yavrum. Öbür oğlum. O iş, oğlum şehit olduğunda daha on bir yaşındaydı. Şehit olanın arkasına da zaten dört tane birer kucak kaybettiydim. Bu ilk çocuğum on altı yaş aramız var. Ya da bununla dört.
Bununla dört.
Dört. Şu kurban olduğumun biz, ben onun şükrüne öylesiye yatsam veremem kızım. Oğlum şehit oldu ki Allah bana bir oğlan daha verdi kırk yaşından sonra. Şimdi o beni gelir sarılır, öper, arkasına yüklenir, gezdirir. O bana bir moral, bir şey oldu. Yani oğlum şehit olduğunda üç aylık hamileymiş. Altı ay sonra verdi Allah onu. Şey, iki sene gitmedi. Ben dedi Adem'e burada doymadım. Orada o mertebede gezeceğim dedi. İki bir sene, iki buçuk sene gitmedi. Ondan sonra gitmese ne yapsın? yirmi yaşında kaldı. Hiç çocuğu yok. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Çok memnun oldum. Zaten Sadri Çelebi telefon etti. Bu sene tanıştık daha onunla. Yani bir şey dedik mi de kırmayı, Allah razı olsun. Kendi oğlum gibi de şey yaptık, ona kaynadık. O haber verdi. Belediyeden Allah razı olsun. Gene Allah devlete zeval vermesin.